Herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlar feth olsun, şerlerimiz def olsun. Hazreti Peygamber'in şefaati üzerimize vacip olsun ve kabul olmuş dua sevinci bizimle beraber olsun inşallah. Tefsir defterinin üçüncü bölümüyle yine kavuştuk elhamdülillah. Eh, kavuşturan Allah'a hamdolsun diyelim. Bakara suresi demiştik, Ayetel Kürsi demiştik. Ayetel Kürsi'de Hay ve Kayyum isimlerini konuştuğumuz gibi dedim ki Allah'ın isimlerinden devam edelim madem öyle. Ve biliyorsunuz ki Esmaül Hüsna en güzel isimler Allah'ın ismidir. Esmaül Hüsna ne niyetle okunursa Allah'ın doksan dokuz ismini okuyana cennetle ilgili hadislerde müjde verilmiştir. doksan dokuz ismini ezberleyenlere. O yüzden en güzel isimler Allah'a aitse e biz Haşr suresi diyeceğiz o zaman. Hepimizin akşam namazından sonra okuduğu Estağfirullah, Vallahu lezi la ilahe illahu diye başlayan Alimul gaybi ve şehade ve rahmanur rahim. Allah'ın bir sürü ismini sayacağız burada. Ve yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört ayeti kerimelerini inşallah bu yayınla birlikte sizlerle beraber incelemeye gayret edeceğiz. Allah nasip ederse. O zaman tefsir, def- tefsir defterine geçerken e, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve hemen hiç sizi bekletmeden tefsir defterine geçelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Evet, Haşr suresini bugün ele almaya çalışacağız. Tekrar söylüyorum, her yayında söylediğim gibi bu yayında da söyleyeceğim. Biz işari yani tasavvufi tefsirlerle beraber hareket ediyoruz. Ve Ruhul Beyan tefsirinden, Celaleyn tefsirinden, Kuşeyri'nin tefsirinden vesaire işari tefsirlerden devam etmeye çalışacağız Allah nasip ederse. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu lezi la ilahe illahu alimul gaybi ve şehade huverrahmanirrahim. Huvallahu lezi la ilahe illahu el melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikun. Vallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmaul husna. Yusabbihu lehu ma fis semavati vel ard. Ve huvel azizul hakim. Evet. O öyle bir Allah'tır ki. Hadi geçelim.
O öyle bir Allah'tır ki ondan başka bir ilah var mıdır? Yoktur tabii ki. Görülmeyeni ve görüleni bilendir. O esirgeyendir ve bağışlayandır. Şimdi burada Allah ismi şerifi, ondan başka hiçbir ilahın olmayacağını, la ilahe illahu, ondan başka hiçbir ilah yok. Ondan başka tapacak olan da yok. Bakın bizler birçok mal varlığını kendimize adet ediniyoruz. Çocuklar biliyoruz, evladımızı biliyoruz, malımızı biliyoruz. Arkadaşlar bunların hepsini tabii ki seviyoruz. Zaten sevmesek birçoğumuzun telefonunda bile ne var? Koruyucu ekran var. Koruyucu kılıf var. Neden? E ona sev- seviyoruz yani. Hemen dakika başı alınan bir şey değil yani telefon. E seviyoruz ama biz ona ne yapıyoruz? Tapmıyoruz ki, sadece seviyoruz. İnsanlar kıyafetlerini de sever. Kim? Ben sizin huzurunuzda çıkarken de mesela size olan saygımdan, hoş zaten giyinmeyi seviyorum ama size olan saygımdan giyinmeye de çalışıyorum acizane. Çünkü Allah güzeldir, güzelliği sever. Şimdi ben bu üstümdeki kıyafeti seviyorum diye ben ona tapmıyorum ki. Veya çocuğuma, benim çocuğum yok da çocukları olanlar mesela. Çocuğunu çok sev ama ona tapma. Eşini çok sev ama ona tapma. Hep birlikte Allah'ı sevin. Çünkü ondan başka tapılacak hiçbir şey yok. La ilahe illahu diyor. Ondan başka hiçbir şey, her şeyi reddediyorsun. Araya girebilecek her şeyi reddediyorsun. Efendim anlatılır. Rivayet odur ki alimin biri çocuğunu bulamaz ve yıllar sonra oğluyla karşılaşır. Oğluyla karşılaşır, tam göz göze geldiklerinde oğlu vefat eder. Tabi orada bulunanlar da sorar, efendim niye böyle oldu? Ben bu zamana kadar hep Allah aşkıyla kalbimi doldurdum, araya hiç kimseye koymadım. Yıllar sonra oğlum çıkıp gelince bir anda kalbim Allah'la kalbim arasına oğlum girdi. E bir kalpte iki sevgi bulunmaz, oğlum vefat etti diyor. Şimdi Allah'ı nasıl e, tekliğe düş, tek başına Allah'ı seveceksin, tapacaksın ona. Diğerlerine Allah'tan sonra. Dün biz hadis-i şerif okuduk okulda. Hadiste diyor ki üç şey imanın güzelliğindendir. Birincisi sevdiğini Allah için sevmek ve birine de Allah için kızmak. Şimdi öyle birini seveceksin ki o sevgin Allah için olacak. Kontrol edelim dostlarımızı, arkadaşlarımızı hep seviyoruz. Ama Allah için mi seviyoruz yoksa nefsimiz için mi seviyoruz? Oraya bakmak lazım tabii ki. Şimdi la ilahe illallah'la başladık dedik ya. Huvallahu lezi la ilahe illahu, işte orayı anlatıyoruz şu anda. Ahmet Gazali var. İmam Gazali Hazretlerinin kardeşi. Perşembe günkü canlı yayında da bunu konuştuk. Çok güzel bir e, böyle bir betimleme yapmış insanlarla ilgili ve la ilahe illallah'la alakalı. Diyor ki, direkt nakli okuyacağım. Kalplerin açılması la ilahe illallah sözüyledir. Eğer kalbin açılsın istiyorsan ve birçok noktada kalbinin mutmain olmasını istiyorsan la ilahe illallah zikrine devam edeceksin. Bütün şifre burada. Bütün anahtar burada.
La ilahe illallah, la'yı çekerek uzatmak da önemli. Hatta ben bir rivayet biliyorum. Dört kere la ilahe illallah şeklinde okuyanın bütün günahları affolur diyor. Sonra bana yazıyorsunuz ya ben hiç böyle bir şey görmedim. Bütün günahlar affolur vesaire. Kardeşim o zaman hadis okuyacaksın. Nakil okuyacaksın. Eserleri okuyacaksın. İnceleyeceksin. Daha sonra ne yapacaksın? O zaman diyeceksin ki ha evet varmış gördüm diyeceksin. La ilahe illallah ne diyor? Kalplerin açılması içindir. Ruhların açılması için de Allah ismi celiliyledir. Yani Allah, Allah, Allah bu kelimelere devam etmek de senin ruhunun açılması içindir. Eğer sırların açılmasını istiyorsan da o da hu kelimesiyledir. Size bir motto söylüyorum, bir slogan söylüyorum. Bazı işler, hatta bütün işler ha deyince olmaz, hu deyince olur. Hu zikrine devam edelim. Olur mu? La ilahe illallah kelime-i tevhidi kalplerin mıknatısı. Allah kelamı ruhların mıknatısı. Hu da sırların cazibesidir. Sonra işte olayları bazı insanlar tanırız. Mesela bazı alimler vardır ya çok güzel akıl verirler. Hem dünyana hem ahiretine. Diyorlar ya Mevlana'yı niye bu kadar çok seviyorsun? Çünkü öyle bir akıl veriyor ki sana. Öyle bir görüş kazandırıyor ki sana Mevlana. E niye? Çünkü ruhunu açmış. Kalbini açmış. O sırlara vakıf olmuş. İşte sen de diyor hu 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 dersen ve Allah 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 dersen ve la ilahe illallah zikrine devam edersen kalbin de açılır, ruhun da açılır. Bundan sonra ne yaparsın biliyor musun? O hayata çok farklı bir gözle bakarsın. Daha mantıklı kararlar alırsın. Daha olgun tepkiler verirsin. Ve olaylar karşısında belli bir duruş sergileyebilirsin. Gönenli Mehmet Efendi olacak. Kızını kaybediyor ama önce dersine gidiyor. Allah'ın izniyle o dersini anlatıyor. Daha sonra haydi buyurun kızımın cenazesine gidelim diyor. Çünkü neden? E, vakıf olmuş. Olaylara o kadar e, Allah için tepkiler veriyor ki. Yaşantısı Allah için olmaya başlıyor bu defa. Bunların hepsi zikirle oluyor. Hani derler ya kırk kere bir şeyi söylesen olur. E, olacaksa eğer madem o da Allah'ın ismiyle olsun. Hani sevdiğinin ismini zikredip de sevdiğine kavuşanlar var. Öyle diyorlar. Eski kitaplarda da bazen yazar. Hani kırk kere Leyla de kırk birinci de Leyla gelir. E Leyla Leyla diyene kadar Allah Allah dersen zaten bütün dünya sana gelir. Bu kıstası da iyi yapmak lazım tabii ki. Evet. Diğer ayet-i kerimeye geçerken El müheyminul azizul cebbarul mütekebbir sübhanallahi amma yüşrikun. O öyle Allah'tır ki kendisinden başka hiçbir ilah yoktur.
Devam ediyorum. O mülkün sahibidir, eksiklikten münezzehtir, selamet verendir, emniyete kavuşturandır, gözetip koruyandır, üstündür, istediğini zorla yaptırandır, büyüklükte eşi olmayandır. Allah müşriklerin yani ortak koştukları şeylerden münezzehtir. Allah dilerse bir insana, bakın bazen secde etmekte mesela zorlanıyorum, şunu yapmakta zorlanıyorum falan filan diyenler var. Allah bizi zorlama tutmamış. Eğer isterse yapabilir mi? Buna gücü kuvveti var. Mesela Allah korusun sana bir baş ağrısı verir. Baş ağrın sadece secdeye yatınca geçer. Bu defa secdeden başını kaldıramazsın. Lakin Allah bunu istemiyor. Diyor ki severek yap, isteyerek yap. Dün biz öğretmenler odasında da böyle bir konuyu konuştuk. Hani neden İslam, niye Müslümanlık? Çünkü bana öyle bir özgürlük tanımı yapmış ki İslam, öyle bir özgürlük tanımı yapmış ki lekum dinukum veliyedin. Hangi dinde var? Senin dinin sana, benim dinim bana diyor. İstediğine inan, istediğine inanma. Ahirette görüşürüz. Ya öyle bir Allah ki, öyle bir Allah ki işte bak bunu söylüyor. İraden var, istediğini yap ama huzuruma geleceksin. İster beni reddet, ister beni reddetme. İslam'ın özgürlük anlayışına bak. Mis gibi ya. Lekum dinikum veliyedin. Neye inanıyorsan inan. Ben anlatmaya çalışıyorum. Acizane göstermeye çalışıyorum. Allah'ın güzelliklerini görmeye çalışıyorum. Önce kendi nefsime sonra sizlere nakletmeye çalışıyorum. Bizimle birlikte elhamdülillah bir sürü kardeş de bunu görmeye çalışıyor. Zaten bütün kainatta Allah'ı görebiliyorum. Şu oturduğum yerde bile her şeyde Allah'ı görebiliyorum. Şu bir bardak çayda bile görebiliyoruz Allah'ı. Zaten göz gerektir, göz gerektir göresi. Allah'ı görmek için de illa şu gözde gerekmiyor. Yani ha görüyorsun tamam, ben karşımdaki mesela olan kişinin ne yaparım, güzelliğini anlatırım anlatırım, bir noktadan sonra biter. Veya seni sevmeyen biri senin çirkinliğini anlatır anlatır, bir noktadan sonra biter. Allah her şeyden münezzeh. O yüzden öyle bir Allah ki e, görme işimizde bile, onun görünme işinde bile müthiş bana göre ibretler var. Allah öyle bir Allah olmalı. Zaten taptığım Allah gücü, kuvveti ve hiç kimseye hesap vermeyecek bir Allah olmalı ki zaten yaratıcı diyoruz. Yaratıcı diyoruz. Kime hesap verecek? Sonra adamlar kalkıyorlar Allah'ı yargılıyorlar. Allah niye şuraya yardım etmiyor? Niye buraya yardım etmiyor? Allah niye benim duamı kabul etmiyor? Musa Aleyhisselam'ın duası Harun peygamberle birlikte kırk yıl sonra kabul oldu. Dua ediyordu ama Yuşa Aleyhisselam'a nasip oldu. Musa Aleyhisselam'a nasip olmadı. Koskoca peygamberin haşa duası yabana mı gitti şimdi? kırk yıl dua etti. Sen kalkıyorsun iki gündür dua ediyor, üçüncü gün olmadı diye veryansın ne diyorsun? Böyle şeyler yok. Böyle şeyler yok. Zaten duanda şüpheye düştüğün andan itibaren duana en büyük duvarı örüyorsun. En büyük keti vuruyorsun sen.
Bunun, bununla birlikte devam etmek lazım. İmam Gazali çok güzel bir tabir yapmış insanoğlu için. Kulun kendisine ait bir ülkesi vardır. Yani şu beden senin ülkendir. Senin kalbin ve kalıbın ülken. Öyle bir hayal edin hadi. Böyle masal dinlerken uzaklara gideriz ya. Hadi şimdi İmam Gazali Hazretleri'nin tabiriyle gidelim. Kalbin ve kalıbın, yani şu görüntüm benim ülkemdir. O ülkenin ordusu şehvet, heves ve gazaptır. Biliyorsunuz ki orduyu iyi yönetebilirsen seni çok güzel yönlendirir ve seni korur ve kollar. Şehvetin, hevesin, gazabın, öfkeli anında durabiliyor musun? Hevesin oluncaya kadar uğraşabiliyor musun? Çabalayabiliyor musun? Veya hevesin kırıldığı bir anda nasıl tepki veriyorsun? Şehvetini kontrol edebiliyor musun? Eğer onları kontrol edersen sen onları sürüklersin. Ama yok, kontrol edemezsen onlar seni sürükler. Halkı ise, onun yönettiği halkı ise lisanı yani dili, iki gözü, iki eli ve diğer organlarıdır. Sen onları yönetiyorsun diyor. Onları yönetmek için de zaten kalpten geçmen gerekiyor. Mesela şu elimi şöyle kaldırıyorum işte. Ben beynimden bir sinyal gidiyor. Şu elimi kaldıracağım, kalkıyor. Bakın bu anlık bir şey oluyor. Böyle beyin onu düşünüyor, düşünüyor. Bir iki dakika sonra elimi kaldırmıyor robot gibi. Anlık. Bunun için bile şükretmem gerekiyor. Müthiş bir tabir. Ben daha önce hiç duymadım. İnsan kendi ülkesinin sahibidir diyor. Hepimizin sahibi Allah ama kendi bedenin bir ülkendir. Ve o ülkeyi iyi yönetmen gerekiyor. Ordun var, halkın var. Kalp denilen sistemden de kalbinde taht ve sen bu ülkeyi yönetiyorsun. Bu ülkeyi yönetmek için de Allah sana bir vazife vermiş. O vazifeyle de bu ülkeyi yönetmeye melek kılmış seni, tayin etmiş. Bundan daha büyük bir şeref var mıdır? Bir de diyor onun başarılı yönetimine insanların hiçbirine muhtaç olmaması, aksine insanların ona uzun ve kısa vadede ihtiyaç duyması eklenecek olursa o alemi arzda melik sayılır. Bu da peygamberlerin rütbesidir. Çünkü onlar ahiret hayatını mamur etmenin yolunu bulmakla Allah'tan başka her şeyden uzak olmanın ve hiç kimseye ihtiyaç duymamanın, aksine herkes onlara muhtaç olur. İşte sen bu ülkeni iyi yönetirsen bu bir peygamberlik makamıdır. Bundan sonra sen kimseye ihtiyaç duymuyorsun. Ama herkes sana ihtiyaç duyuyor. Halk arasında söylenen bir laf vardır. Tabii birçok İslam alimlerine de dayandırılır bu söz. Hazreti Ali'ye bile dayandıran var. Ama ne kadar doğru kaynak ben bulamadım Hazreti Ali'ye dayandırıldığına dair. Lakin halk arasında söylenen bir laf. Benim dünyaya ihtiyacım yok. Lakin dünyanın bana çok ihtiyacı var. İşte bu makama gelmek için de e, kalbinle yönettiğin bu ülkeni, bu beden ülkesini, ordunu ve halkını çok iyi yönetmen gerekiyor.
Bunu yönetmek de Allah'ın isimlerinden geçiyor, Allah'ı bilmekten geçiyor ve Allah'ı tanımaktan geçiyor. Allah'ı bilirsen kendini bilirsin. Hepsi buradan geçiyor. Ariflerden birine senin melikliğin var mı, senin sultanlığın var mı diye sormuşlar. O da şu cevabı vermiş. Ben Mevlam'ın kuluyum. Benim bir karıncam bile yok. Ben kimim ki? Benim bir şeyim var diyeyim demiştir. Evet. Allah'a kul olmak insanları hür yapar. Alim, alimlerden birine bir hükümdar bir soru sormuş. Demiş ki bana bir öğüt verir misin? Dünyada hükümdar olan ahirette de hükümdar olur demiş. Nasıl yani demiş. E dünya ile ilişkini kes, hür ol. Hür olursa en büyük hükümdar sensin. E artık sen kimseye ihtiyaç duymazsın ama herkes sana ihtiyaç duyar. E dünya ile ilişkini kestikten sonra da ahiretin en büyük hükümdarı sen olursun demiş. Ve burada Allah'ın isimleriyle, Allah'ın isimleriyle nice mertebeler kazanacağını, kazanılacağını ve e, Esma-ül Hüsna'daki sırları, hani bazen biz söylüyoruz ya şunu şu kadar çekin, bunu bu kadar yapalım, İnşallah burada sırlar vardır. İşte en güzel isimler Allah'ındır ve Allah sana bu kapıları açar. O kapıların açılması yine Allah'tadır ve Allah'ın isimlerinde saklıdır. La ilahe illallah dedikçe, Allah dedikçe, Hu dedikçe işte bak bütün şehvetini de yönetirsin, hırsını da yönetirsin, gazabını da yönetirsin, halkını da yönetirsin. İşte o zaman en büyük hükümdar sen olursun. Zemahşeri'den bir rivayet var burada. Kurbağaların zikrini söylemiş. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Ben okumuştum bunu. Kurbağalar, kurtlar, kuşlar, herkesin bir zikri vardır bu alemde. Hazreti Mevlana çünkü neyi dinlerken bile e, neler duyduğunu öyle bir söylüyor ki. Neyi dinlerken biz sadece ses duyuyoruz ama Mevlana başka bir şey duyuyor. Hazreti Ali'den yine bir rivayet var. Biri şöyle iki tahtayı birbirine vurmuş. Hazreti Ali bambaşka sesler duyuyor. Allah'ın isimlerini duyuyor. Mevlana da neyi çalarken başka sesler duyuyor. Çünkü niye? Kalpleri hep Allah'a açık ya. Şimdi kurbağaların diyor bir zikri var. Sübhanel Melikul Kuddüs. Allah'ı böyle zikrederler diyor kurbağalar. Ama sen sadece onların işte seslerini başka türlü duyarsın. Şu an sesin taklidini yapamıyorum. Kurbağaların nasıl çıkarıyor ses. Ondan vurak vurak diyorlar ya. Ama sen vurak vurak duyarsın. Onlar Subhanel Melikul Kuddüs diye zikrediyordur aslında. Evet, kurbağaların zikrinde bile Allah'ı anmak vardır. Allah'ı anana da artık korku yoktur. Allah'ı anmak sendeki korkuyu kaldırır. Allah'ı sevmek de sana çok güzel bir bakış açısı kazandırır. İşte korkuların gitmesini istiyorsan, mesela İbn Arabi'ye göre eğer hiçbir zaman korkmak istemiyorsan bu dünyada kimseyi korkutma diyor. Hiç kimseyi korkutma. Korkulmaya layık sadece Allah vardır. Allah'ı sevin ama azabından korkun. Gazabından korkun.
Allah muhafaza. Hazreti Ali'nin işte o yüzden namaza çıkarken tir tir titreyişini, Zeynel Abidin'in abdest alırken bayılışını burada anlıyoruz işte. Niye Allah'tan korkuyorlar? Ya en sevgili çağırmış, beni huzura en sevgili kabul etmiş. Acaba yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım, hakkıyla durabilecek miyim diye bayılıyorlardı. Bayılıyorlardı. Ama yine o kadar Allah'ı seviyorlardı ki Hazreti Ali'nin ayağına mızrak batar. O zaman anestezi yok, bir şey yok. Ben namaza durayım, siz de mızrağı çıkarın. Mızrağı çıkarıp atıyorlar. Hazreti Ali selam verince bitti mi, aldınız mı, almadınız mı daha diye soruyor. Allah böyle bir Allah. Allah'ı seveceksen Ali gibi seveceksin. Keremallahu vecehe. Allah kendisini sevenlerden eylesin ama azabından da korkmak lazım. Allah korusun. Başımıza bir şey geliyor Allah'la, yani hocam derdi ki sen kulluğunu yap, Allah Allah'lığını yapar. Sen Allah'lık makamına göz dikme derdi. Efendim anlatıldığına göre İbrahim bin Ethem oturarak namaz kılmaktayken ayaklarını uzattı. Bunun üzerine kendisine hatiften bir nida geldi. Padişahlar işte senin oturduğun gibi otururlar. Bunun üzerine İpekçi lakabıyla tanınan veya ottan bulamaç yaparak yemek durumunda olan İbrahim bin Ethem bir daha yalnızlıktayken iki ayağını uzatıp oturmamıştır. Kendisine neden ayaklarını uzatıp rahat oturmuyorsun, sizi kimse görmüyor dediğinde Allah'la beraberlikte edebi korumak daha iyidir cevabını vermiştir. Onlar sürekli Allah'la beraber. Allah beni görüyor, gördüğü için ben rahat oturamam diyor. Mesela İmam Nevevi Hazretleri hepimizin evinde belki vardır. Mübarek kırk beş yıl yaşıyor zaten. kırk beş yıl on sekiz yaşlarında falan galiba e, tedrisatını bitiriyor. E buradan sonra bakıyorsun mübarek hiç yatakta yatmamış. Hep rahlenin başında uyuyakalmış. kırk beş yıllık bir ömürde bütün İslam dünyasında ilimle doldurmuş. Çünkü niye? Sürekli Allah'la beraberler. Mesela bazı alimler hamama girerken bile peştemali çıkarmazlar. Allah beni görüyor, edep ederim derler. Edep böyle bir şey. Edep insanı sultan yapar. Edep insanı sultan yapıyor. Aziz olmak istiyorsan, dünyada hürmet görmek istiyorsan, Ebu'l Abbas el-Mursi radıyallahu anh diyor ki, Allah'a yemin ederim ki yaratılmışlardan fayda ummaktan vazgeçmedikçe hiçbir kimsede izzet görmedim. Allah'ın aziz olduğunu bilen kimse bu sıfatın hiçbir mahlukta bulunduğuna inanmaz. O halde insanlar arasında yaygın olarak aziz tanıdığınız kim varsa Allah'ın gerek fani gerek baki bir şerefle değerli ve mevki sahibi kıldığı kimsedir.
Bundan dolayı insanların bir kısmı Allah'a itaatle, bir kısmı makamla, bir kısmı ilim, marifet ve olgunlukla, bir kısmı atılım ve heybetle, bir kısmı malla aziz olur. Yine insanlardan bir kısmı dünya ve ahirette aziz olur. Diğer bir kısmı yalnız dünyada aziz olur, ahirette olmaz. Diğer bir kısmı tersine yalnız ahirette aziz olur, dünyada aziz olmaz. O halde insanlardan niceleri insanlar nazarında zelil olduğu halde Allah katında azizdir. Yine insanlardan niceleri insanların gözünde aziz iken Allah nezdinde zelildir. Asıl önemli olan Cenab-ı Mevla katında aziz olmaktır. Eğer sen dünyada şeref görmek istiyorsan ve hani birine diyor malı var diye, mevkisi var diye hürmet ediyorsan tabii ki saygıda hiç kimseye, hiç kimseye malı olsun olmasın, mevkisi olsun olmasın hiç kimseye saygısızlık yapma. Ama hürmet mala değil. Hürmet yalnız Allah'a olur. Allah ona o makamı verdi. Ben öyle dua ediyorum. Ya Rabbi o makamda mesela bir işim var. Ya Rabbi onu o makama koyan Rabbim beni bu makama koyduysan o da senin kulun ya Rabbi, ben de senin kulunum ya Rabbi. Aç kapılarını ya Rabbi diyorum. Aç kapılarını. O da kulu, ben de kuluyum. O Allah'ın biriciği de ben ikincisi miyim Allah'ın? Ben de Allah'ın bir tanesiyim. Sen de Allah'ın bir tanesisin. O yüzden insanlar bazıları dünyada, bazıları ahirette aziz olur. Bazıları hem dünyada hem ahirette aziz olur. İnşallah Rabbim bize hem dünyada hem ahirette aziz olunanlardan eylesin Allah. Ama birine mesela hürmet ediyorsan onun bile hürmeti nereden geliyor? Allah'tan geliyor. O makamı ona Allah verdi. Hürmet edeceksen bile en başta bunu düşün. Perde arkasında bu var. Allah sana bu makamı verdiği için Allah'ın vermiş olduğu makama karşılık, Allah'ın vermiş olduğu nimete karşılık birine hürmet ediyorsan et diyor. Evet, son ayeti de, çünkü burada çok fazla geçiş yapıyorum. O kadar çok detay var, o kadar çok detay var ki ben bunu tek bir videoya anlatamam ve yarım saatlik videolarda hiç işleyemem. Ne sırlar var. Erbain İdrisiye de İdris Aleyhisselam'a indirilen kırk ismi şerif var. Bu kitabın içinde açılmayacak, hepsi Allah'ın ismiyle kurulmuş kırk ismi şerif var. kırk ismi şerifi bazı peygamberlere özel olarak indirilen ismi şerifler var. Bizim evde de var. Bir gün müstakil onunla ilgili inşallah ders yaparız. yirmi dördüncü ayete geldiğim zaman Fis-semavati vel ard ve huvel azizul hakim huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmaul husna yusabbihu lehu ma fis-semavati vel ard diye devam ediyor. O yaratan, var eden, şekil veren Allah'tır. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanlar O'nun şanını yüceltmektedir. O galiptir, hikmet sahibidir.
Şimdi bu ismi şerif Allah yerde ve gökte olan en güzel isimleri kendi ismine aldığını söylüyor. O zaman biz doksan dokuz ismi şerifle Allah'a yalvarabilir miyiz? Tabii ki yalvarabiliriz. En büyük ismi şerif, İsmi Azam içlerinde geçiyor zaten. Allah'ın ismi şerifleri içerisinde geçiyor. Ve bütün her baktığınız olayda Allah'ın kudretini görebiliyorsunuz. Allah'ın gücünü görebiliyorsunuz. O zaman en güzel isimler Allah'ın ismi ise Allah'ın ismiyle ona dönüş sağlayın. Bir gün inşallah bu isimlerle birlikte bakın e, ders yapacağım. Çünkü diyor ki bu mübarek ismi zikredenler için zenginlik vardır, izzet vardır, afetlerden esenlik vardır. Tabi bu isimleri zikretmem için de benim müstakil başka bir video çekmem gerekiyor. Şimdi siz bir de bu videoyu part part izleyeceksiniz. Böyle, böyle kesilen yerler olacak. Kesim kesim gelecek. Çünkü tek bir ayeti bir anda işlemediğim için. Evet, Araf suresi en güzel isimler Allah'ındır. O halde ona güzel isimleriyle dua edin buyuruyor. İmam Fahrettin Razi'den nakledildiğine göre bazı zikir kitaplarında şu bilgilerin yazılı olduğunu gördüm. Allah dört bin güzel ismi vardır. Bunlardan birini Kur'an'da ve sahih haberlerdedir. Bin tanesi. Bunların bini Tevrat'ta, bini İncil'de, bin tanesi de Zebur'dadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından bir tanesi şudur. Allah'ım sana ait her isimle senden dilerim. O isim ki onunla kendini adlandırdın veya onu kitabında indirdin yahut yarattıklarından birine öğrettin yahut da yalnız senin katında bulunan gayb ilminde onu zatına tahsis ettin buyurmuştur. En meşhur, en değerli toplu manada olanlarına nispetle bu güzel isimler doksan dokuz olarak kabul edilmiştir. İsimlerin çokluğu müsemmanın yani isim sahibinin çok olmasını gerektirmez. Çünkü bir kişinin bir yönden baba, bir yönden dede, bir yönden dayı, diğer bir yönden de alim olarak isimlenmesi tek olduğu halde o kişinin birçok ismi alması mümkündür. Şimdi Allah'ın dört bin ismi şerifi var. Bu demek değildir diyor dört bin tane Allah var. Ve bir insan biliyorsunuz eski isimler öyleydi işte. Ebu Yezid bin Tayfur bin İsa bin Şürüşan diye geçer Beyaz Bestami'nin künyesi mesela. Ama kendisi tek bir kişi midir? Tek bir kişidir. Allah'ta dört bin ismi şerif var. En değerli toplusu doksan dokuz. doksan dokuz ismi de Allah'a mı çıkar? Allah'a çıkar. Hazreti Peygamber'in de birçok ismi var. Bakın ben bazen okuyorum Kara Davut şerhinden. O kitabı da çok soruyorsunuz. Delail Hayrat'ın Kara Davut şerhi var. Delail Hayrat'ı şerh etmiş. Resulullah'ın ne kadar çok ismi var. O ismi şerifler ama hepsi kime çıkıyor? Resulullah'a çıkıyor. Atıyorum yüz tane ismi var. yüz kere Hazreti Muhammed yok ki sallallahu aleyhi ve sellem. Hepsi Hazreti Muhammed'e tahsis edilen isimlerdir. İşte bu dört bin isimlerden en değerli toplusu doksan dokuzdur. Ve o doksan dokuz isim de Allah'a nispet edilmiştir.
Rabbim hayırla, güzellikle, kolaylıkla bu isimleri okumayı, bu isimlerin gıyabında da dualarımızın güzellikle kabulünü bize versin inşallah. Ve kabul olmuş dua serinliği versin inşallah. Ben bugün yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört Haşr suresini incelemeye çalıştım. Tabii siz onları biraz part part geçerek izleyeceksiniz büyük ihtimalle. E, videonun montajında geçecek. Çünkü çok uzun ve çok uzun konuşmalar var. E, bir gün müstakil ders yapacağım zikirler var. Ne isimler, ne faziletler var. İnşallah okudukça bizlere de dua edersiniz. Efendim, Bestami Sürer YouTube kanalına lütfen abone olup takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. İzleyene, izlettirene, takip edene, ettirene, yol gösterene, burayı tarif edene Allah hayırlar, fetihler, zaferler, nusretler versin inşallah.